Arkadaşlar herkese yeniden bir sneak peek bölümünden daha selamlar. Bugün sizlere abi yeni gelecek kostümleri ve yeni eşya düzenlerini anlatmaya çalışacağım. Dilimin döndüğünce diyeyim, hemen videoya geçeyim. Evet abi, öncelikle kostümlerden başlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra eşyalardan bahsedeceğim. Kostümlerden bahsederken çekilişini yapacağım. Kostümün tekrardan çekiliş haberini ve şartlarını sizlere söylemeye çalışacağım ve bu şekilde devam edeceğiz abi. Evet, öncelikle sizlere göstereceğim kostüm Raccoon Penny kostümü arkadaşlar. Şöyle hemen geleceğim ve abi buradan girdiğimizde Penny'nin en son kostümü Raccoon Penny kostümü ekranlarınızda arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm gördüğünüz gibi. Brawl Pass'in ilk aşamasında verilecek abi bu kostüm ve eğitim alanında hemen bir deneyelim. Kostüm neymiş ne değilmiş bir görelim. E, atış animasyonlarını falan göstereceğim. Dediğim gibi yeni Brawl Pass'in birinci aşamasında verilecek bu kostümümüz. Şöyle gösterelim. Atışı ne lan onun? Rakun mu atıyor? Yo, el atıyor galiba değil mi? Bakayım bir. Evet, böyle bir zombi eli gibi bir şey atıyor arkadaşlar. Güzel. Dağılınca arkaya ne saçılıyor? Kemik mi saçılıyor? Öyle bir şey saçılıyor. Dur bakayım. Evet, kemik gibi bir şey saçılıyor. Burada da e, çöp kovasından bir e, rakun var içinde galiba çöp kovasının ve ne atıyor abi? <laughs> Bir şeyler atıyor. Çöp atıyor aynen. Rakun çöpü karıştırıyor ya arkadaşlar. Çöpleri karıştırır rakunlar böyle. E, rakun çöpü karıştırıyor ve oradan da çöp atıyor dışarıya. Güzel, gayet keyifli bir kostüm olmuş. Kendileri Brawl Pass'in ilk aşamasına göre bence çok güzel olmuş. Kesinlikle Penny'nin en iyi kostümü falan olabilir yani. Ben bunu kullanırım net bir şekilde diyeyim. Hemen devam edelim. Bu güncellemeyle gelen en güzel kostümlerin başında geliyor bence. Müfettiş Colette kostümü. Gladiator Colette kostümüyle gerçekten e, başa baş giderler en iyi Colette kostümü konusunda. Şöyle bir görünümü var abi gördüğünüz gibi. Bence on numara bir kostüm. Hemen eğitim alanında bir deneyeyim. Hatta bir görün abi. Atış efekti inanılmaz. Gladiator Colette mi daha iyi bu mu? Bunu yorumlarda cevaplamanızı istiyorum. Çünkü ikisi de kullanılabilecek kostümler. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Çok iyi oğlum, bu neymiş ya? Atış efektine bakar mısınız arkadaşlar? Çok iyi değil mi? Atış efekti inanılmaz güzel. Ve dediğim gibi e, güç ligi kostümü abi. O yüzden herkes e, erişebilir bu kostüme. Yıldız puanı yeten herkes diyelim tabi. Ya bence on numara bir kostüm olmuş kendisi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle göstereyim. Ultisi de bu şekilde. E şimdiki kostümümüz pizza fırını eş. Yine ücretsiz kostümlerden devam ediyorum arkadaşlar. Böyle bir görünümü var. Ya daha doğrusu ücretsiz derken yani elmas dışında satılan kostümlerden. Bu da abi yeni ney kostümü? Kulüp ligi kostümü arkadaşlar. Kulüp ligindeki puanlarımızla, altınlarımızla bunu alabileceğiz. Çok tatlı duruyor. Atış efekti falan muazzam olmuş bu arada. Arkadaşlar şimdi seviyesinin sıfırlanmasını bekledim şu alttaki barın. Seviye sıfırlandığında vuruş efekti bu. Bak yerde domatesler var sadece. <laughs> Mantarlar var. Bak e, ilk seviyede bakalım nasıl olacak bu, bakın. E, şimdi yavaş yavaş e, kostümdeki atış efektlerinin değişme şeyine bakın arkadaşlar. Mantarlar çıkmaya başladı. Şimdi sadece mavi bir renk çıkıyor bakın ikinci seviyesinde. Yerde mavi renkler oluştu. Şimdi üçüncü seviyeye geçiyoruz. Bakın üçüncü seviyede ne oluyor? Hop geçtim. Üçüncü seviyede olmuyor bu arada. Ha, üçüncü seviye tamamlandığında oluyor. Yerde arkadaşlar bu şekilde artık e, değişiyor şeyi. Ultisi de gördüğünüz gibi pizzanın kutusunu atıyor ve içinden pizza dilimleri çıkıyor. Bence muazzam bir kostüm olmuş. Kulüp liginde altınlarıyla da alabileceğiz. Onu da söyledikten sonra devam. Ve şimdi ise Frank'in Grom kostümü arkadaşlar. İnanılmaz güzel, çok tatlı bir kostüm. Şöyle görüyorsunuz. Oha, Frank'i gördüm lan alttan. Alttan Frank'i gördüm, dur.
Frengi diyorum. E, Grom'u gördüm. Bak bak şimdi az sonra Grom'un kafasını göreceksiniz. Yüzünü göreceksiniz. Geliyor. Şimdi göster oğlum. Oha gördünüz mü? Oha Erkan abiye benziyor. Yemin ediyorum Erkan abiye benziyor. Keldi gördünüz mü? Erkan abi aynı. Oha yoksa Grom Erkan abi mi lan? Bir dakika bak bak Erkan abi yemin ederim. <laughs> Ya böyle bir şey yok. Oha Grom'un kendisini gördüm ve yıllardır o Grom'un kim olduğunu öğrendik. Erkan abiymiş lan, oyun gemisiymiş. Neyse tamam. Bu sırrı da öğrendiğim iyi oldu. Hayalet istasyon kostümü diyor. İnanılmaz bir kostüm arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim bir. Atış efekti falan da harika. Ve bu kostümü sizlere bildiğiniz gibi çekilişte veriyor olacağız. Hala çekiliş şartlarını bilmeyenler için onu da açıklayayım. Çekilişe katılmak çok basit. Videonun e, açıklama arkasının en üstünde arkadaşlar Discord sunucum var. Discord sunucundan beni takip ettikten sonra yorumlara Discord I D'nizi yazmanız yeterli. Sizlere çünkü Discord üzerinden e, çekiliş kazananlarına o I D'leriniz üzerinden ulaşıp e, bu kostümü göndereceğim. Haberiniz olsun. Çekilişe katılmak bu kadar basit abi. Tabii videoda like atarsanız sevinirim. Hemen dene diyelim arkadaşlar ve eğitim alanında deneyelim. Aynı zamanda yüz elli taşa da oyuna gelecekmiş abi, onu da söyleyeyim. Ee, ve onun haricinde bir şey daha söyleyeyim sizlere. Evet şöyle bakalım atış efektlerine bakın arkadaşlar. Bir çöp kutusu atıyor ama böyle sinirli bir çöp kutusu. Çok tatlı duruyor. Efektini görüyorsunuz. Çok tatlı bir efekti var. Ultisi daha da güzel. Ultisi daha da güzel. Şöyle göstereyim. Boş yere atacağım ultiyi, bakın abi. Çok iyi bir ultisi var. Yani Tazmanya canavarı mısın mübarek diyeceksiniz. Evet gerçekten on numara bir kostüm olmuş kendisi. Çok e, dediğim gibi kapsamlı bir kostüm ve yüz elli taşa da oyuna gelecek. Yani yüz kırk dokuz taşa da oyuna gelecek. O yüzden çekilişe mutlaka katılın. Çok güzel bir kostüm olmuş kendisi. Devam. Brock kostümüne geldi sıra arkadaşlar. Brock kostümümüzü, Zombrock kostümümüzü sizlere şöyle göstereyim. Roket atarı gerçekten çok tatlı. Böyle bir mezara benziyor. Gördüğünüz gibi. Hatta direkt mezar yani. Zombrock gözlükleri falan da çok güzel. Çok tatlı yapmışlar bu arada kostümü. Ee, bunun olayını söyleyeyim arkadaşlar. Zombrock kostümümüz mücadelede e, kazanabileceğiz bunu. Mücadeleyle alabileceğiz. Mücadeleyle alamazsak da yirmi dokuz taşa sadece yine alabileceğiz kendisini ve Cadılar Bayramı'na özel kostümlerden biri. Onu söyleyeyim. Güncelleme gününe yakında mücadelesi gelecektir diye düşünüyorum. Hemen şöyle alıştırma maçı değil eğitim alanına tıklayalım ve kostüm nasıl bir şey görelim. yirmi dokuz taşlık bir kostümden atış animasyonu falan beklemiyorum ama dış görünümü zaten yeter, yirmi dokuz taş için değer. Ama bakalım bir atış animasyonu var mı? Bakıyorum. Evet yok. Tamam, atış animasyonu yok arkadaşlar ama yirmi dokuz taş yani ya, beklemiyorum, zaten başta da söylemiştim. Ultisinde var mı bir şeyler? Evet ultisinde de yok ama yirmi dokuz taşa göre dış görünümü gayet tatlı bir kostüm alınır yani. Zaten ee, mücadeleyle de alabiliriz diye düşünüyorum. Ve bir diğer ucuz kostümümüz yer çekimi ustası Janet kostümü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da sadece yirmi dokuz taşa oyuna gelecek kostümlerden biri abi. Ve on dört Kasım'da oyuna gelmesi bekleniyor arkadaşlar bu kostümün. Aksiyon film kahraman kostümü. Aynı şekilde Squeak'in de var böyle bir kostüm. Ondan sonra geleceğim. Ve sadece yirmi dokuz taşa oyuna gelecek arkadaşlar. Ve yirmi dokuz taşa oyuna gelecek kostümde atış efekti mi olur? Ustacım diyeceksiniz. Olur. Arkadaşlar bakın atış efekti var kostümde. Gördün mü? on numara bir kostüm.
Bunun atış efekti var değil mi abi? Ben yanlış bilmiyorum. Normal Janet'la çok fazla oynamadığım için kostümlü Janet'la oynuyordum. O yüzden atış efekti var mı yok mu ama var ya. Var var hocam var. Şöyle de bu ultisini gösterelim. Ultisi de bu şekilde. Yani güzel, yirmi dokuz taş için bence gayet iyi. Yer çekim ustası Janet. Zaten kendisinin de e, Brawl Pass haricinde bir kostümü yoktu. Bu da güzel oldu. yirmi dokuz taşı sadece bunu alabileceğiz. Gayet hoş. Ve bir diğer on dört Kasım'da oyuna gelecek ve geldiğinde yetmiş dokuz taşa satılacak Squeak kostümümüz. Komando Squeak arkadaşlar. Şöyle bir duruşu var bakın. Çok güzel durmuyor mu? Efsane duruyor. Squeak'in herhalde bakayım şöyle bir. Aynen, Squeak'in en iyi kostümü arkadaşlar. Net bir şekilde en iyi Squeak kostümü diyebiliriz bu kostüme. Hemen atış efektlerini, ulti efektlerini vesaire bir kontrol edelim. Yürürken arkasına bir şeyler bırakıyor mu? Onlara bir bakalım. Komando Squeak. Aynı zamanda film yıldızı kategorisinde kostüm olarak. Evet, atış, atış efektleri gayet güzel. Bomba atıyor arkadaşlar, farkındaysanız. O bomba patlıyor. Hani arkasındaki o bombadan atıyor. Elinde mi vardı? O bombadan atıyor. Şöyle bir ultisine bakalım. Ultisinde de bomba değil. Oha, roket atıyor. Şeyli bir bomba atıyor böyle. Değişik savaş oyunlarında vardı ya böyle. O bombaların is-, bir ismi vardı. C dört mü artık öyle bir şey. Onlar atıyor bak. Evet, güzel olmuş. Bu kostüm de güzel. Ve bedava kazanılacak kostümler bitmiyor. Çekilişte var. Efendim Brawl Pass'te var. Efendime söyleyeyim Güç Ligi'nde var. Kulüp Ligi'nde var. E aynı zamanda mücadeleyle alabileceğimiz kostümler var. Mücadele haricinde sadece yirmi dokuz taş alabileceğimiz kostümler var. Nefesim yetmiyor artık. O kadar çok hani böyle bedavaya ya da hani ücretsiz ya da ücretsize yakın fiyatlara alabileceğimiz kostüm var ki bu güncellemede gerçekten e, sevinçliyim. Sizlerin de bu konuda sevinçli olduğunu düşünüyorum. Ve yine Tera'ya efsane bir kostüm gelecek arkadaşlar. Hem de neyle gelecek? Bildiğiniz gibi Brawl Stars Event Brawl Stars sitesi vardı. Oradan Dünya Şampiyonası finallerini biz sunuyoruz. Oradan ara, ara sıra gelen sorular var. Orada tahmin ediyorsunuz maçları vesaire soruları ve tahminleriniz doğru çıkarsa da e, ödüller kazanıyordunuz. Geçen sene Jessie kostümü vardı. Bu sene de ne kostüm var diyeceksiniz. Tara kostümü arkadaşlar. Sinirli Tara kostümünü ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz. iki bin yirmi iki Dünya Şampiyonası finallerinde özel bir kostüm olacak. Puan kazanıp bu kostümü de alabileceğiz arkadaşlar. Bunun yayınlarını da yine benle Erkan abi yapacağız. Ve sizlere orada elimizden geldiğince tahminler sunacağız ama bu Tera'yı kazanmanız için şu an Dünya Şampiyonası'nda yirmi beş Kasım'da başlayacak Dünya Şampiyonası finallerinde sizlere bir rehber olması niteliğinde takımları anlattığım ve kimin kazanabileceği, eşleşmelerde kime oy vermeniz gerektiğiyle alakalı bir video çekeceğim. O videoda geçen sene de çekmiştim böyle video. Ve o videoda Sinirli Tera'yı almaya çok çok daha yakınlaşacaksınız diye düşünüyorum. Vereceğim bilgilerle efendim. Ve Sinirli Tara kostümümüzü dediğim gibi ücretsiz bir şekilde tahminler yaparak Event sitesinde yayınları izleyip kazanabileceksiniz arkadaşlar. Ama ki orada puanınız yetmedi, kazanamazsanız da önümüzdeki sene arkadaşlar yüz kırk dokuz elmas alabileceksiniz. Yani bayağı da pahalıya gelecek kostüm. O yüzden kesinlikle o benim ee, Videomu kesinlikle kaçırmayın. Zaten canlı yayınlarda da yardımcı olacağım. Şu kazanır bu kapı, e, kazanır gibisinden canlı yayınlarda sunacağız ama o videoda da sizlere bir rehber niteliğinde bir video çekeceğim. Bu kostümü alabilmeniz için arkadaşlar. Çünkü yüz kırk dokuz taşa satılacak. Hemen şöyle bir bakalım. Atış efekti gördüğünüz gibi var arkadaşlar. Efsane bir atış efekti var. Hemen ultimizi dolduralım hocam. Şöyle bir ultimizi doldurduk. Şu ortaya gelelim, ulti atalım. Şöyle saçları çok güzel kostümün. Ultimizde de arkadaşlar bir yüzük atıyor ve sekiz bite benzer de bir olayı var. Kesinlikle geçen sene verilen ee, Jessie kostümünden daha iyi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çok güzel olmuş bu kostümümüz dediğim gibi. Bu şekilde bir kostüm kendisi. Devam. Ve yeni Daryl kostümümüz. Burada arkadaşlar bir de detay var. O detayı da sizlere vermek istiyorum. Mesela e, Mega kutu Daryl'da Mega kutunun e, şeklini almıştı. Ve burada Omega kutu Daryl diyor. Yani bu Omega kutusunun şeklini alıyor. Bakın şuraya sadece dikkat etmenizi istiyorum. Şu ilk başa dikkat ederseniz Mega kutu normalde böyle ya, bakın. Buradan yeni kutumuzun da şeklini anlayabiliriz. Yeni kutumuz da bu şekilde olacak. Ee, yeni kutuyu bakalım, ben de merakla bekliyorum. Nasıl bir şey olacak, içinden ne çıkacak falan ama şekli bu şekilde olacak arkadaşlar. Bunu da nereden biliyorum? Mega kutu Daryl'da nasıl Mega kutunun ilk şekli şu şuysa ve bunu üzerinden yapılmışsa Omega kutunun da ilk şekli bu olacak arkadaşlar. Ama içinden ne çıkacak göreceğiz. Ama zaten e, Brawl, e, Brawl Talk'ta da bunu söylemişlerdi. Yeni bir kutu gelecek diyor. O da Omega kutu e, olur diye düşünüyorum. Çünkü zaten Omega kutu da Daryl diyor. E, bu kutu da bu şekilde olacak. Omega kutuda. Onun haricinde özel bir etkinlikle bu kostümü de yine e, alabilecekmişiz arkadaşlar. Hemen bir deneyelim. Atış efekti vesaire var mı diye. Buradaki ufak detayı da söylemek istedim sizlere açıkçası. Bu şekilde bir detayımız var. Evet. Bir atış efekti var. Şöyle bir ultisini deneyelim. Ultisi de şekilli. Evet, güzel de bir ultisi var. Evet, şimdi arkadaşlar kostümler bitti. Kostümlerin çıkış tarihleri vesaire bu şekildeydi. Ve sizlere şimdi eşyaları tanıtmak istiyorum. Yeni eşyalarla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar eşyalar üçe ayrılacak. Ender eşyalar, süper ender eşyalar ve destansı eşyalar diye üçe ayrılıyor. Destansı eşyalar şu an sadece iki tane karakterde var. Birincisi Genie'de var. Onun özelliği de şu: el bir kare ileriye uzanır diyor. Yani bir kare daha büyüleyle, yani ultisi ileriye uzanacak. E, ikinci böyle destansı eşyamızda Tick karakterinde var arkadaşlar. O da şu anlık olayı kafa sağlığı diyor. Destansı eşya kafa bin ekstra sağlık kazanır diyor. Bu da kafanın daha fazla rakibe vurması demek olacak. Vurma ihtimalinin daha fazla artması demek olacak. Onun haricinde bildiğimiz diğer eşya türleri var arkadaşlar. İşte ender eşyalar bunlar. Hız eşyası, sağlık eşyası, hasar eşyası ve kalkan eşyası ve görüş eşyası. İki tane daha eşya türümüz var. Onlar da süper ender eşyalar. Şu anda iki tane var. Süper dolum. Süper dolumlar, yani ultisini doldurma şeyi yüzde on daha hızlanıyor. Diğer arkadaşlar süper ender, süper ender eşyamızsa doldurma hızı diyor. Yani bu şarjörümüz doldurma hızımız da yüzde yirmi artıyor. Bu şekilde olacak. Ben buradan size bir öneride bulunayım arkadaşlar. Bütün karakterlere bence zaten e, destansı eşyalar gelecek. O yüzden hani böyle eşya basarken hunharca basmanızı önermem. En popüler eşya burada hız eşyası arkadaşlar. Hız eşyasını her karaktere basmanızı kesinlikle öneririm. Onun haricinde ya ikinci eşya slotunu bekletin, destansı eşyalar geldikçe basın mesela. Mesela Tick'inki geldi şu an. Ben ikinci eşya slotunu direkt ben Tick'inkini basacağım.
Ya bu şekilde yapın ya da e, süper ender eşyaları varsa süper ender eşyaları basın. Onun haricinde diğerini bekletebilirsiniz. Altınız sınırlıysa. Tabi altınım sınırlı değil diyorsanız da basabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Ve artık kutulardan çıkmayacağını size söyleyeyim arkadaşlar eşyaların. Ve kutulardan eşya çıkmadığı için artık kutulardan çıkan altın miktarı da arttırılıyor. Ve öncesinde bastıysak eşyaları vesaire veya basmadıysak da bunların hepsi bize altın olarak iade edilecek arkadaşlar. İade ilk çıkış itibariyle toplanan parça ve eşya jetonlarının hepsini kapsayacak şekilde gerçekleşecek. Ve güncelleme geldiği gün iadeler de yapılacak. Her bir parça için iki nokta yirmi beş altın ve her eşya jetonu için de iki yüz on yedi nokta beş altın alacakmışız arkadaşlar. iki yüz on yedi altın yani. Ve bu eşyaları da direktmen mesela eşyamız yok. Kutulardan da bulamıyoruz. Nasıl basacağız? Bu eşya e, yerine geleceğiz. Mesela onuncu seviye yapmışız karakter veya on birinci seviye. Bu eşya yerine tıklayacağız arkadaşlar. Buradan bütün hepsi için altınla alabileceğimiz e, yer açılacak. Hepsini altınla alabileceğiz. İstediğimizi alabileceğiz yani altınla. Ve buna göre de şu şekilde olacak altınla alma olayı. Burada gördüğümüz ender eşyaları bin altın alabileceğiz. Süper ender eşyaları bin beş yüz altın alabileceğiz. Destansı eşyaları da arkadaşlar iki bin altına direktmen alabileceğiz. Hiç beklemeden bir yerden çıkartmaya gerek kalmadı. Ve tabii şu da var arkadaşlar. Doldurma hızı mesela bir diğer yeni eşyamızdı. Bu süper ender bir eşya ve her karakterde yok arkadaşlar bu. Doldurma hızını kapsayan karakterleri söyleyeyim. Belle, Eve, Lola, Bo, Brock, Colt, sekiz bit, Amber, Rico ve Griff şu an e, süper ender eşya olarak doldurma hızını bünyesinde barındıran e, karakterler. Süper dolum yani destansı bir diğer e, eşyamızı, yeni eşyamızı kapsayan karakterlerimiz ise Ash, Lou, Otis, Bull, Nani, Bonnie, Edgar, Sprout, El Primo ve Jackie arkadaşlar. Yani bu da ne demek oluyor? Aslında ihtiyacı olan karakterlerde e, süper ender eşyaları vermişler gibi duruyor. Ve dipnot olarak da şunu eklemiş Supercell. Güncellemelerin neredeyse tamamında düzenli olarak yeni eşyalar çıkartmayı planlıyoruz. Yani güncellemeler geldikçe arkadaşlar bütün karakterlere süper ender olaraktan yeni eşyalar gelecektir ve destansı olaraktan da yeni eşyalar gelecek. O yüzden eşya seçimlerini altınla yapabildiğimiz için altınlarımızı bu konuda daha dikkatli kullanmamız gerekecek. Ben yine bununla ilgili de rehber ve video çekmeyi planlıyorum. Çünkü kendi hesabım Max benim bildiğiniz gibi. Yani benim gittiğim yoldan siz de gidebilirsiniz açıkçası arkadaşlar. O videoları da kaçırmayın diyorum. Güncelleme zamanında bunları da çekeceğim. Şikayet sisteminin de sadece güç liginde geçerli olacağını söyleyeyim arkadaşlar. Ee, şu anlık ve yeni güncellemelerde de bunu da daha e, fazla moda aktaracaklar. Onun haricinde Meg, Barley, Eve ve Gus'a arkadaşlar e, bufflar geldi. Yani gücünde bir artış oldu. E, nerf yiyen karakterler ise mesela Poco çok güçlüydü. Poco nerf yedi. Sahsarı sekiz yüzden yedi yüz altmışa düşürülmüş. Onun haricinde Sam nerf yedi arkadaşlar. Sağlık kendini yenilemesi yüzde yirmi e, olmuş. Eskiden yüzde otuzdu. Onun haricinde Stu nerf yemiş ve B nerf yemiş arkadaşlar. Bu şekilde nerfler ve bufflar vardı. İlk sneak peek bölümünden benden bu kadar arkadaşlar. Sizlere genel itibariyle tüm her şey hakkında e, bilgi verdim. Bir sonraki sneak peekleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Videoda like atarsanız sevinirim diyeyim. Ben kaçayım. E, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.